Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir şal modeli üzerinde çalışacağız. Modelimizi çalışmaya başlamadan önce yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonuna tıkladığınızda her yeni videomu arkadaşlar bildirim olarak alabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şal modelim için şöyle simli ince bir ip kullandım arkadaşlar ve tığımı da 7 numara olarak kullandım. Siz kendi elinize göre, elinizin sıkılığına, rahatlığına göre daha farklı bir numarada da tığ kullanabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar 5 tane zincir çekiyorum. Ve bu zinciri şu şekilde kilitliyorum. En uca. Bunu sık iğneyle yapmıyorum. Şuradan alıyorum. Bir de buradan geçiriyorum ve görmüş olduğunuz gibi kilitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve buraya trabzan çalışması yapmaya başlıyorum. 3 adet ikili trabzan çalışması yapıyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine 1, 2, 3, bir trabzan çalışması daha yaptım. 2 zincir çekiyorum. Şöyle tekrar bir trabzan çalışması daha yapıyorum. 3 adet ve bunu tam toplamda 4 kez yapıyorum. 2 zincir çektim ve bir trabzan çalışması daha yapıyorum. 2, 3. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane üçlü trabzan çalışması yaptım. 2, 3, 4 zincir çekip dönüyorum ve bu yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan çalışması yapıyorum. 2, 3, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar 3 tane ikili trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip buradaki yuvaya bir fıstık çalışması yapıyorum. Beşli bir fıstık olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çıkarıp kapatıyorum. Kapattıktan sonra 5 zincir çekiyorum. 4, 5 ve buraya arkadaşlar tekrar buradaki yuvaya 3 tane ikili trabzan çalışması yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar 3 tane ikili trabzan çalışması yapıyorum. Bu kenardaki işlem hep aynı olacak. Buna su taşı işlemi diyoruz biz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve döndüm. Hemen su taşımı yapıyorum. 3 tane trabzan doldurdum. Şimdi 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sefer arkadaşlar 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve şuradaki boşluğa yine bir beşli fıstık çalışması yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çıkartıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Fıstıkların arasındaki zincir sayım her zaman 3 olacak. Değişmeyecek. Buraya yine bir beşli fıstık çalışması yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini bir aldım ve kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip su taşı işlemini yapıyorum. <clears throat> Pardon. Evet. Kenarlar hep su taşı aynı, değişmiyor. Ve 4 zincir çekerek geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine su taşı işlemimi yapacağım. 2, araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yaptım. Bu sefer arkadaşlar kenara 7 zincir çekiyorum. Her sıramda bir zincir arttırıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve bu araya bir ilk boşluğa hemen bir tane beşli fıstık çalışması yapıyorum.
1, 2, 3. Fıstık araları her zaman 3 zincir. Buradaki boşluğa da bir fıstık çalışması yapıyorum. Ve her zaman beşli fıstıklarım. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çıkartıp kapattım. Tekrar 3 zincir çektim. Yine bir fıstık çalışması yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte kapattım. Ve yine arkadaşlar 5 ile başlamıştık. 5, 6, 7. Bu sefer yine 7 zincir çekeceğim. 7 ve buraya bir su taşı modeli yapıyorum. Zincir sayımdan emin olamadım arkadaşlar. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, konuşurken acaba doğru mu saydım diye düşündüm. Şöyle su taşımızı yapalım. 2 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönüyorum. Ve hemen tekrar su taşımı yapıyorum. Kenarlar hiçbir zaman değişmiyor. 2 zincir. Bu sefer 8 zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki boşluğa, ilk boşluğuma ilk fıstık çalışmamı yapıyorum. Beşli, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte şöyle çıkıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3. Fıstıklar arası her zaman 3 zincir arkadaşlar. Şimdi tekrar buraya bir fıstık çalışması yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine buraya bir fıstık çalışması. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çıktım ve kapattım. Yine fıstık arası olduğu için 3 zincir çekiyorum ve buraya son fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çıkıp kapattım. Son fıstığımı da yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'yi tam alamadım. 7, 8 ve su taşı modelimi yapıyorum kenarına. 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben toplamda 4 tane üzüm çalışması yaptım. İsterseniz tabii ki sayıyı 5 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz. Ben bu kadar yapmayı tercih ettim. Pardon. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Su taşımı yapıyorum. Arada 2 zincir. En son kenarda 8 zincir çekmiştik. Şimdi arkadaşlar 9 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu 9. zinciri arkadaşlar şöyle buraya atlıyorum artık. Fıstığın tepesine gelip tam tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum. Sonra aralardaki zincirlerin üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Fıstığın tepesine yine bir tane sık iğne yapıyorum. Aralardaki zincirlere 2 tane yapıyorum. Fıstığın tepesine bir tane yapıyorum. Aralardaki zincirlere 2 tane. Yine fıstığın tepesindeyim. Bir tane yaptım. Toplamda arkadaşlar bu şekilde sık iğnelerim 10 tane olmuş oldu. Şimdi yine 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim ve karşıya gelip su taşımı yaptım. Araya 2 zincir çekiyorum.
Ve su taşı modelimi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, döndüm. Su taşımı yapıyorum tekrar. 2 zincir çektim. Ve 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi yapacağım işlem en baştaki gibi yine 5 tane zincir çekmekle başlayacak. 2, 3, 4, 5. Ve buraya artık bir fıstık çalışması yapıyorum. 1, yine 5 kez dolayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi hepsini birlikte aldım ve kapattım. 1, özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim arkadaşlar. Çektikten sonra buradaki sık iğnelerime geleceğim. Bu sefer birinciyi atlıyorum. İkinciye sık iğnemi yapıyorum. Şuradaki en baştakini atladım. Hemen yanındakine bir sık iğne çalışması yaptım. Tekrar ve sonuna kadar, son bir tane kalana kadar sık iğnelerimin üzerlerine sık iğne çalışması yapıyorum. Ve son bir tane kaldı. Onu bırakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim ve buraya tekrar bir fıstık çalışması yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattım ve yine 5 zincir çekiyorum. Ve bir su taşı çalışması yapıyorum tekrar. 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 ve döndüm. Yine su taşı çalışmamı yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar 6 zincir çekiyorum. Demiştik ki her sırada bir tane arttırıyoruz ve buradaki boşluğa fıstık çalışmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapatıyorum. 2 fıstık arasına 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve buraya diğer fıstık çalışmamı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5 ve burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ve yine kenarlardan bir sık iğneyi bırakarak burayı sık iğneyle dolduruyorum. Birinciyi boş bırakıyorum. İkinciden başlıyorum doldurmaya ve sonuncuyu yine boş bırakıyorum. Evet, şurada bir tane kaldı. Onu bıraktım arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2, 3, 5, 6 zincir çektim ve buraya fıstık çalışmamı yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Kapattım. 3 zincir ve yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte kapattım. 6 zincir. Her sırada bir zincir arttırdım. 9'a kadar çıkıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve döndüm arkadaşlar. Yine buraya su taşı çalışmamı yapıyorum. Bu sefer arkadaşlar 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eliniz çok rahatsa zincir sayısını ona göre mutlaka ayarlayın. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Fıstık çalışmamı yaptım. 1, 2, 3 fıstıkların arasına 3 zincir. 2, 3, 4 ve 5. Yine bir fıstık çalışması. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu sefer arkadaşlar 7 zincir. Eğer zincir sayısını unutursanız ilk başladığınız 5'ti. Ona göre hatırlayabilirsiniz. Şurası 5, 6 ve 7. 5'ten başlıyoruz. Ve arkadaşlar yine buraya bir tanesini bırakarak sık iğne çalışması yapıyorum. Pardon. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim ve buraya bir fıstık çalışması yapacağım. 2, 3, 4, 5. Kapattım. 3 zincir ve araya yine bir fıstık çalışması. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Yine bir fıstık çalışması. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapatıyorum ve 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar yine bir su taşı modeli yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde modelimiz ilerliyor arkadaşlar. Yine 4 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Buraya su taşı modelimi yapıyorum. Arkadaşlar buraya kadar aynı şekilde fıstıklarımızı şu boşlukları dolduralım. Buraya geldiğimizde buluşalım.
Arkadaşlar şöyle <clears throat> 4 tane fıstığımı yaptım. 8 tane zincirimi çektim ve kenarlardan birer tane sık iğne bırakarak 2 tane sık iğnesi yaptım. Şimdi tekrar 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Buraya bir fıstık çalışması yapıyorum. Fıstıklar arası biliyorsunuz ki 3 zincir. 1, 2, 3. Tekrar bir fıstık çalışması. Her boşluğa fıstık çalışması. Ve son fıstık çalışmamı yapıyorum. Buraya kapatıyorum. Kapattıktan sonra yine 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve su taşımı yapıyorum. Son sıralarımı göstermek istiyorum artık. Son sıram arkadaşlar. Sizinle birlikte burayı da göstereyim. Bundan sonrası hep aynı şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Ve arkadaşlar ilk fıstığın tepesini sık iğne yapıyorum. Artık 4 tane fıstığım oldu çünkü. Şuraya bir sık iğne çalıştım. Aralara 2 tane, 1, 2. Sonraki sık iğnemi yine tepesine fıstığın aralara 2 tane, tam tepesine bir tane, aralara 2 tane. Toplamda her zaman 10 tane sık iğnemiz olacak ve yine 9 zincir çekiyorum.
4, 5, 6, 7, 8, 9 ve karşıya arkadaşlar fıstığın tepesine geçip bir sık iğne yapıyorum. Araya 2 tane, tepesine tam bir tane, yine aralara 2 tane, tepeye bir tane, aralara 2 tane, tepeye bir tane ve 9 tane yine zincir çekiyorum. Ve su taşı modelimi yapıyorum. 4 zincir çekip geriye dönüyoruz. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, burada 5 zincir çekip hemen ilk fıstık çalışmamı yapacağım. Bu 1'de 2'ye çıkardık. Şimdi bu yanlarda yaparken de bunu 3'e 4'e çıkartacağız arkadaşlar. Buraya bir fıstık çalışması yapacağız. Sonra buraları küçülteceğiz. Şu araya bir fıstık çalışması, bir de buraya. Yani 1, 2, 3 tane fıstık çalışması yapacağız. O başlangıcı da göstereyim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Bir tanesini göstermem yeterli. Çok da uzatmak istemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. İlk boşluğa fıstık çalışmamı yaptım. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tanesini sık iğnemi bırakıp ikincisinin üzerine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde iki tane sık iğne azalttığım için burada 8 tane sık iğnem kalmış oluyor. Şöyle son bir taneyi bıraktım ve yine 5 zincir çekiyorum. Buraya bir fıstık çalışması yapıyorum.
Kapattım. Tekrar 5 zincir çektim. Ve buraya yine arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Bir tanesini boş bırakarak, atlayarak en baştakini, toplamda 8 tane olacak. Bir sonraki sırada 6'ya, sonraki sırada 4'e ve 2'ye düşüp orayı zaten sonrasında kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yine buraya fıstık çalışmamı yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip su taşımı yaptım. Evet arkadaşlar. Burada ipim de ayırmış olduğum ipim de bitti. Tam da örneği anlatmak için denk geldi. Artık yapacağımız işlem bundan sonrası yine bu boşluklara fıstıklarımızı yaparak şu üzüm salkımını olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok basit, çok kolay bir model. Evet, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.